SeriousSam 2 benim için nostaljik ve güzel bir oyundur. Diğer oyunlarını hiç oynamadım. Galiba onlar da güzeldir. Tarihler 11 Ekim 2005. Kapağında silah tutan havalı bir adam gördüm ve oyuna girdim.
How many times do I have to tell you? He is the one.
If that is our last hope, I don't believe we'll ever get rid of Mental. Come on, look at him. Would anyone sane believe that this man can actually save the universe?
Well, it is written that a stranger from a galaxy.
Serious Sam'i mahallenin internet kafesinde ilk defa yanlış hatırlamıyorsam 11 yaşında oynamıştım. O zaman benden büyük ve benim yaşımdakiler Wolf Team ya da CS 1.6 oynuyorlardı. Tabi ben de oynuyordum. Oyuna ilk girdiğimde şu mavi ucubeler vardı. Kendilerini görünüşlerinden dolayı sevmiyorum. Ve gayipten gelen bir ses vardı. Evet, bir hayalet kadın bize ne yapmamız hakkında fikirler söylüyordu. Ha şunu unutmuşum. Biz buraya kendi dünyamız ve şu yaratıkların dünyasını kurtarmaya gelmişiz. Neyse, oyunumuz kısaca vur ve geç. Hikayesi tam bir shitpost gibi. Abi 2003 gibi senede adamlar harbi shitpost oyunu yapmış. Tabi o yıllarda bir mikroorganizma olduğumu düşünürsek anlamamış olmam gayet doğal. Ha bir de şu çimende garip sesler çıkaran mahluklar var. Mental diye bir lavuk var. İşte madalya toplayıp onun yanına gidip döveceğiz işte. Hikaye sadece bundan ibaret. Oyunda toplam 14 tane silah var ve silahlar birbirinden aşırı derecede alakasız. Bir revolver, sarı ışık atan uzaylı tabanca, garip testere, bir shotgun, bir oto shotgun, minigun, CJ'in favorileri, bir roket atar, grenade launcher, mavi balon atan tuhaf silah, ışın silahı, bir suikastçı tüfeği olan sniper, bir gülle ve boncuk. Evet, kuşu kamikaze olsun diye atıyoruz. Acaba kimden referans almışlar? Tabi bu silahları daha ilk bölümden almıyoruz. Daha çok bosslara yaklaşırken bir de oyunda ana boss dışında gittiğimiz dünyaların bossları var. İlk boss'umuz Kwongo isminde bir maymun ki aynı zamanda oyunun ilk boss'u. Kwongo'yu alt ettiğimizde mavi adamlara yardım ettiğimizi düşünebiliriz. Ama abi adamlar Kwongo'yu döner gibi döndürüp yiyecekler. Şimdi anladınız mı mavi ucubeleri neden sevmediğimi? Zum Zum adında bir arı. Evet, oyun o kadar shitpost başta dediğim gibi. Üçüncü boss'umuz Prens Chan adında günümüz obezitelerine benzeyen bir dombili. Sesi de ayrıca çok güzel. Ki benim en nefret ettiğim bir karakter. Düşünseniz 11 yaşında bunu oynuyorsunuz ve bu şişko gördüğünüz bir cutscene'de birkaç tane insan yiyor. Gerçekten ürkütücü. Dördüncü boss'umuz Clarofoski. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Kendisi cehennemde yaşayan oranın ilahı gibi bir şey. O kadar saçma bosslardan sonra böyle adam görmek gayet iyi. Ve şunu da yapıyor. Beşinci boss'umuz Cecil diye bir ejderha. Bu bölümde o dünyanın prensesini kaçırmış ve biz de prensesi kurtarmaya gelmişiz. Tabi Cecil burada prensesi kazayla kaçırdığını söylüyor ve bize geri almasını söylüyor. E tabi şu tipi kim ister? Tabi Sam istemediği için Cecil'le fight'a girer. Hatta kendisi yenildiği için intihar etmek <laughs> ister.
Abi ben ne anlatıyorum ama. Sonrası onu vazgeçirir ve bize madalyonu verir. Ekstra olarak bir tane Hugo adlı boss'umuz var. O da robot. Bossların hepsini yendikten sonra Mental'e gidiyoruz ve orada gerçekten dünya ile vs atıyoruz. Sonra hikaye bitiyor. Aslında oyunda beğendiğim bazı müzikler var ve özellikle Hugo boss'una çalan müzik gerçekten güzeller. Oyun Steam'de indirime girdikten sonra alın çünkü 5 dolar verilmez yani. Onun haricinde multiplayer var. Bütün hikayeyi online bir şekilde arkadaşınızla oynayabilirsiniz. SeriousSam 2 benim için önemli bir yeri olan nostaljik bir oyun. Bence bir ara denemelisiniz. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim.